Canım öğrencilerim, hepinize yeniden kocaman merhabalar. Yepyeni ve çok önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bilgi sınavda sorulmuştur, aman dikkat. Eşeyli üremede kalıtsal çeşitlilik sağlayan önemli olaylar nelerdir? Bunlardan biri mayoz 1 profaz 1 evresinde gerçekleşebilen crossing over adını verdiğimiz olaydır. Bu olay gerçekleşebilir. Diğer olayım ise mayoz 1 metafaz 1 evresinde homolog kromozomların ekvatoral düzlemde rastgele dizilmesi durumudur. Rastgele dizildikten sonra metafaz 1'in ardından başlayan anafaz 1 de son derece önemlidir. Anafaz 1'de homolog kromozomların şansa bağlı rastgele zıt kutuplara çekilmesi kalıtsal çeşitliliğe hizmet etmektedir. Mayoz 1'de eğer ki crossing over gerçekleştiyse mayoz 2'de kromatitlerin birbirinden ayrılması da yine kalıtsal çeşitlilik sağlayan olaylar arasındadır. Ve dikkat! Bir yumurtayı çok sayıda spermden birinin döllemesi yine kalıtsal çeşitlilik sağlamaktadır. Peki başka? Elbette böyle soruların vazgeçilmez cevabı mutasyon. Mutasyon da yine kalıtsal çeşitliliğe hizmet eden olaylar arasındadır. Netlerin bol olsun.